Yanında.
Parka gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Azra ile bugün bu sıcakta 40 derecenin altında parka gidiyoruz.
Şaka yapmıyorum.
Neden?
Parka gitmiyoruz. Yemek arıyoruz.
Ha, alışverişe gideceğiz. Ama parka gidersek ne vereceksin bana?
Ben
Tamam o zaman görüşürüz. Hadi gidelim. Hadi koşun. Hani ben kandırıyordum? Demek ki kandırmıyormuşum. Hadi koş. İlk neye bineceksin? Evet. Şimdi salıncağa, ilk önce salıncağa biniyor arkadaşlar. Yetişemiyorum ki hızına. E nasıl sallanacaksın? Hadi. Sıcak değil mi?
Yok.
<laughs> 1, 2, 3. Hadi in. Hadi inelim. Aha, terliğin düştü. Terliklerin nereye gitti? Hadi in bakayım, nasıl ineceksin? Bekleyin, terliğini vereyim. Hangisinden kayacaksın? Sarıdan mı? Hadi koş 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 koş. Koş. Ay düştü Azra, bir şeyin var mı? Hadi o zaman koş. Koş koş. Geliyorum geliyorum. Ben de seninle kayayım mı?
Gördüm.
Tamam bekle bekle. Hadi kayıyorum.
Sen bu ki güzel zaten. Bana annemden işte.